Merhabalar. Yeni yıla yükselerek giriş yapan Bitcoin, başta kurumsal alımlar olmak üzere kripto para piyasalarına artan yönelimin etkisiyle beraber geçtiğimiz pazar günü erken saatlerde 34 bin dolarlık yeni tarihi rekorunu kırmıştı. Bitcoin daha sonra 2000 dolar civarında bir düşüş yaşasa da an itibariyle 32 bin dolar seviyesinde. Kripto para piyasalarının en yüksek hacimli birimi Bitcoin'in yeni zirve düzeyindeki toplam piyasa hacmi de 642 milyar dolara ulaşmış düzeyde. Son günlerde neredeyse her gün en az bir Bitcoin haberi gündem oluyor. Kripto para biriminin bu durumunun yakın zamanda değişeceğine dair bir işaret yok. Bitcoin'in yükselişi son iki günde sekteye uğrasa da kendisinden ve yükselişinden uzun bir süre daha söz ettirecek gibi. Bitcoin Eylül ayından bu yana hiç görülmemiş bir yükselişe şahit oldu. Kripto para birimi Eylül ayını 10.000 dolar seviyesine kapatmıştı. Bu da Bitcoin'in Eylül ayından bu yana neredeyse 3,5 kat değerlendiğine işaret ediyor. Bitcoin bu döneme benzer bir yükselişi 2017 yılında göstermiş, 2017 yılının Aralık ayında başlayan bu yükselişin sonunda 19.000 dolar seviyesini görerek yeni rekorunu kırmıştı. Ancak bunun ardından büyük bir değer kaybına uğramıştı. Bitcoin'in son günlerde çarpıcı bir artış yaşamasının ardından birçok kişi Bitcoin'deki fiyat artışının nedenini araştırmaya, merak etmeye başladı. Peki şimdi tüm dünyada dolar değer kaybederken, altın zirve seviyesine uzak bir noktada seyrederken Bitcoin'in çarpıcı bir şekilde yükselmesinin nedeninin arkasındaki temel faktörlere birlikte göz atalım. Bitcoin'in yükselişinin ilk nedeni kurumsal şirketlerin yüksek oranda Bitcoin alımı yapmış olmaları. Dünya çapında birçok büyük şirket 2020 yılında Bitcoin'i altına alternatif bir yatırım aracı olarak görmeye başlamış ve Bitcoin alımına yönelmişti. Örneğin ABD merkezli bir yazılım şirketi olan MicroStrategy tek başına 40.824 Bitcoin satın aldığını açıklamıştı. Bu Bitcoin'lerin değeri mevcut fiyatlarla 910 milyon dolar civarında. Sadece MicroStrategy değil, Bitcoin alan bir başka şirket ise Twitter CEO'su Jack Dorsey'in yine CEO olarak görev aldığı büyük bir ödeme şirketi Square. Square geçtiğimiz Ekim ayında 4709 Bitcoin aldığını ilan etmişti. İkinci nedeni PayPal gibi ödeme devlerinin Bitcoin alım satımını sunmaya başlamış olması. Şirketler ve finans dünyasının önde gelen bazı isimleri Bitcoin alırken PayPal gibi küresel ödeme devleri de boş durmayıp kripto para alım satım hizmetleri sunmaya başladı. Bu da bireysel yatırımcı tarafında da talebi artıran bir başka etken oldu. PayPal bugün dünya çapında yaygın olarak kullanılıyor ve uygulamanın 300 milyondan fazla kullanıcısı var. Karşılaştırmak gerekirse kripto para piyasalarında mevcut yatırımcı ve kullanıcı sayısı 50 ile 60 milyon arasında ifade ediliyor. Üçüncü ve son nedeni olarak ise Bitcoin arzının sınırlı olmasını söyleyebiliriz. Elbette Bitcoin'in sınırlı bir varlık olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şirketler, ünlü yatırımcılar ve PayPal gibi şirketler Bitcoin alırken ortada sınırsız bir Bitcoin arzı yok.
Bitcoin günde yalnızca 900 adet üretilebiliyor. Bu rakamın üzerine çıkmak şimdilik imkansız. Dolayısıyla arz talep kanunun gereğince arzın sınırlı, talebin fazla olması fiyatın da buna göre artmasına yol açıyor. Varlık yöneticileri ve yatırım şirketleri ABD dolarının risklerine karşı Bitcoin'e yöneliyorlar. Bitcoin enflasyona karşı bir koruma aracı olarak görülüyor. ABD doları sonsuz bir şekilde basılırken Bitcoin tam aksine kısıtlı bir arzla piyasaya sürülüyor. Ayrıca her 4 yılda bir Bitcoin'in arzı yarı yarıya azaltılıyor. Bu durum Bitcoin'in sistemi gereği yapılıyor ve böyle yapılmak zorunda. Bu durumu şu anlık değiştirmek pek mümkün görünmüyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.